Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Yitik Şifanın peşine düşüp gerçek tıbbı bulanların kanalına, Sağlık ve Afiyet kanalına hoş geldiniz. Ben Uğur Özcan. İlk videomuza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı öncelikle hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone oldunuz, beğendiniz, arkadaşlarınızla paylaştınız. Bu video kanalımızın ikinci videosu ve tanıtımımızın son videosu. Bu videomuzda bizim çalışma şiarımızı, hedeflerimizi anlatmaya çalışacağım. Ne şekilde çalışacağımızı sizlerle paylaşacağız. Kaya kardeşler, yani Abdullah abi ve Üzeyir kardeşim Ankara'ya geldiğinde onlarla beraber bir takım ziyaretlerde bulunmuştuk. Bu ziyaretlerden bir tanesi bizim ne şekilde çalışacağımızı, sağlık işine ne şekilde bakmamız gerektiğini ortaya koydu. O ziyaret rahmetli Erbakan hocamızın özel kalemi İbrahim Titiz ağabeyin yanındaydı. Bakalım İbrahim Titiz ağabey Erbakan Hoca hakkında, sağlık hakkında bize ne aktarmış?
Bakın Erbakan Hocam sağlık konusunda ne anlatmıştı bir gün? Ben bir hatıramı size anlatayım. seksenli yıllar hocamızın yasakta olduğu dönem. Bu on iki Eylül'den sonraki dönemi anlatıyorum. Hocamıza e, zannediyorum Konya'dan idi. Bir grup iş adamı e, geldi. O zaman daha bu özel hastaneler yeni yeni kuruluyor. Efendim dediler biz de bir özel işte hastane yapalım. Bunun kar getirisi şöyle oluyor, böyle oluyor anlattılar. Hocamız tabii biliyorsunuz baştan önce ne yaptı? Bunları dinledi. Konuşmaları bittikten sonra kendilerine şunu söyledi. Bana bakın dedi. Ecdadımız bu işleri dedi nasıl yürütmüştür? Önce onlara bir bakmak lazım. Bak hep vakıf olarak yürümüştür bu işler. Bu işler vakıf işidir. Ne yapacağız dedi şimdi biz dedi. Farz edin hastaneyi yaptık. E daha fazla buraya kalp hastası gelsin. Daha fazla buraya böbrek hastası gelsin. Daha fazla kanser hastası gelsin. Bir insanın acziyetinden yani bir menfaat umarak para kazanmak, kar elde etmek doğru şeyler değildir. Bu işleri vakıflara bırakın demişti Erbakan hocamız, Abdullah kardeşim. Bir hatıra size.
Allah razı olsun. Allah rahmet etsin.
Evet.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, videomuzu izledik. İşte Sağlık ve Afiyet ekibi olarak bizim şiarımız bu videoda anlatıldığı gibi sağlık işini vakıf işi olarak yapmak. Bizler hem ülkemizde hem de dünyada sağlık üzerinden insanlığın sömürülmesine, şifanın silah olarak kullanılmasına karşıyız. Şiarımız sağlığın vakıf işi olması ve şifaya herkesin ulaşabilir olmasıdır. İnsanların acziyetinden fayda elde etmeye çalışmak ancak insanlıktan nasip almamışların yapacağı bir iştir. Herkesin sağlıklı olması, şifanın herkese ulaşması için gücümüz yettiğince azim ve gayretle çalışmaya devam edeceğiz. Bu yolda siz kıymetli kardeşlerimizin önce dualarını, sonra katkılarını bekliyoruz. Bir kez daha söylemek gerekirse arkadaşlar, sağlık işi bizim için vakıf işidir ve sağlık işi acziyetten menfaat elde etme işi değildir. Hoşça kalın, esen kalın, sağlık ve afiyetle kalın.